Dünyaya sığmaz aşkımız. Cennet kokulum yalan dünyaya sığmaz aşkımız. Yoktur aşık Leyla'dan, Mecnun'dan hiçbir farkımız. Sürsün mahşere kadar türkümüz ve aşk şarkımız. Dünyada olmazsa cennette olsun vuslatımız. Yemin ettik asla dönmeyiz kara sevdamızdan. İstemeyiz bir şey taş kalpli yalan dünyamızdan. İsteriz seven ve sevilen bir kalp Mevlamızdan. Öğrendim aşkı Mecnun'umuzdan, Leyla'mızdan. Ayırsa zalim kalır aşkımız kıyamete. Kıyametten sonra uçar gider güzel cennete. Ölümsüz aşk için katlanılır bin bir zahmete. Rabbim bunalan aşıkları çıkarsın selamete. Sığmaz asla bizim kara sevdamız yeryüzüne. Aşkı kanadım olsa taşıyayım gökyüzüne. Tebessüm koşup gelsin gül yarimin ay yüzüne. Veririm canımı bin defa yarın bir sözüne. Bin asır sürer yar aşkımı başlasam yazmaya. Doyamadım gül yarimi öpmeye koklamaya. Olmayınca aşk elveda dedim fani dünyaya. Aşkımı alıp giderim ta cenneti alaya. Ey dünya nazende sevgilime verdim ömrümü. O cennet bahçesine çevirdi yorgun gönlümü. Ondan başkası edemez aşk sarhoşu gözümü. Rabbim çevirip dünyadan aşka döndüm yüzümü. Dönmemek üzere alıp gideceğim gülümü. Bırakmam fani dünyada çilekeş bülbülümü. Açtım aşka, kapadım dünyaya mahzun gönlümü. Ey Rabbim, yoksa sevda ben göze aldım ölümü. Kestin aşıkların ve maşukların nefesini. Kursağında bıraktın sevenlerin hevesini. Çok kırdın aşka kucak açan sevda tepesini. Çok üzdün, çok ağlattın aşk akan aşk çeşmesini.
Gitmek istiyor bizimle sevda kokan heceler. Ben de geleyim mi diyor gündüzler ve geceler. Tasını tarağını toplamış bak bilmeceler. Gelin siz de sevda kuşları, kumrular, serçeler. Ey dünya, ben sevdim mi hep ölümüne severim. Sevda yoksa arkama bakmadan çeker giderim. Dünya bir olsa korkmadan aşk ve sevda derim. Dallanır, budaklanır aşk ve sevda Allah kerim. Alıp gideceğim yar aşk ve sevda öbeğini. Ağlattın, hiç güldürmedin yarın göz bebeğini. Ağlattın yaşlısını, kundaktaki bebeğini. Aşk gözlü dünya doldur hiç doymayan göbeğini. Ey yalan dünya, üzdün aşkı unutma sözünü. Aşk gözlüsün aç doyursun kara toprak gözünü. Alır gider cennete dikerim gonca gülümü. Altın kafeste tutsak ettin garip bülbülünü. Aşık bağ sevdayı koru kolla yalan dünyada. Gül yarimle birlikte yanımda dursun ukbada. Uyusun aşk bulutların üzerinde semada. Beklerim yarimi bir ömür cenneti alada.